Neticesinde vahşi bir e, hayvandan bahsediyoruz. Yani o bir kedi bile istediği zaman çart diye onun cartı alıyor yani kulağını mulağını.
Tabii.
Çünkü sürekli şöyle. E şimdi ağaca nasıl tırmanıyor? Elinde yap- şey mi var? Zamk mı var? Tırnağını, bak o tırnak tırnak değil.
Evet.
Testere. Çok affedersiniz. Ellerinden kül tablası yapıyorlar Yeni Zelanda'da. Ellerinden kül tablası. Şuralara koyuyorsun sigarayı. yüz yıl boyunca bozulmuyor. Biz bilek güreş sahnemiz vardı. Ben artık hissetmeye başlıyordum onun. Sıkıldığı zaman üçüncü saatte falan sıkılıyor ve stop. Hiç. Oh dediği anda anlıyordum. Reach diye bir şeyi vardı. Bozuk para atıyordu üstüne. Bozuk para attığı anda kilitleniyor. Onun ne olduğunu anlayamıyordu. Bu ne böyle yani? Parlak bir şey geldi üstüme ya.
Şaşırıp kalıyor.
Şaşırıp kalıyordu. Reach dememe kalmadı bana. Çeneme bir darbe Sinan.
Eyvah.
Bayıldım. Tabii. Ya el kül, kül tablası diyorum. El mermer yani taştan daha mermer yani.
Anlıyorum. Bayıldın.
Bayıldım abi.